Bugün Quantury ülkesinin milli marşı, marşını okuyacağız. <coughs> O zaman hemen öyleyse başlayalım. Mavide doğduk, geceden ışığa. Bir halka bir güç yazılı kaderde. Yalnız değiliz bu sonsuz yolda. Quantury adı yankılanır her bir yerde. Bir adım gittik, iz kaldı geride. Her düşüş güç kattı kalbimize. Gökyüzü yıldız yolumuz açık. Birlik olanlar asla yenilmez ki. Bugün bir yıldız, yarın daha fazla. Zaferler dizilir halka boyunca. Adımız kalır zaman silse bile. Quantury her zaman yaşar sonsuzlukta. Yazarı ChatGPT ve ben. Ülkenin kurucusu benim. Bu arada Quantury ülkesine katılmak isterseniz siz de hemen aşağıdan abone ol tuşuna tıklayabilirsiniz. Ee, abone ol tuşuna tıkladığınız anda bizim ülkemizin e, nüfusuna katılmış oluyorsunuz. Bunu da size haberini vereyim. Ve e, arada sırada canlı yayınlar yapacağım. Az abonem ilerlediğinde. O canlı yayınlarda da ülkemizin başkan yardımcısını seçmeyi planlıyoruz. O zaman hepinize görüşmek üzere.